Bir iddia atmıştın ortaya, gözü kapalı maşa yapıyordu. Ne oldu?
Evet, ben hala sözümün arkasındayım.
Canım gel. Gel canım. Gel canım. Normalde...
Bir şey söyleyeceğim. Ben kendime kıyamıyorum şu an.
Maşa açık, maşa açık.
Olsun, maşamı getireyim. Sen her türlü bir hile yapabilirsin. Gözde Hanım, dün dedim ki gözüm kapalı.
Yani olan benim saçım oluyor yalnız şu an.
Ben normalde izin vermezdim.
Evet.
Yapmana ama...
Bir de saçı da sen ayırma Mustafa.
Karışma, ben ayırırım. Ben gözüm kapalı da ayırırım.
Hiç karışma, gözünü kapat sadece.
Kim gözümü bağlamak ister?
Ben.
Evet. Bir saniye şöyle geçeyim. Sen kalk şuradan. Heh, tamam. Bir dakika. Tamam.
İyi misin şu an?
İyiyim şu anda, gayet iyiyim.
Bunun pembesi falan yok muydu? Tamam.
Tamam mıyız?
Kaç bu?
Görmüyorum.
Kaç? Tahmin et.
Görmüyorum vallahi.
Akıllı akıllı sorular soruyor bak.
Gözde Hanım, meslekte 20. yılımız.
Eline dikkat et.
Yok, böyle şey yapmama gerek yok.
Eline dikkat et.
Bir dakika, bir saniye.
O kadar sert çekiyorsun ki saçlarımı yoldun.
Ama eli titriyor bu arada.
Benim mi?
Evet.
Maşayı ver.
Maşayı ver. Oo, öyle olursa herkes yapar.
Maşayı verin tabii canım.
Ay, eli yanar, eli yanar ama.
Maşayı da verin bir zahmet ya, Allah Allah. Ben yardım ederim.
Bir saniye arkada Adnan Bey öğretmenim. Vak dalga mı istersiniz? Doğal dalga mı istersiniz?
Ortaya karışık.
Tamam.
Aman kafamı yakma.
Ya rahat ol, rahat ol. Hayır ya, ben Mustafa mıyım? O gözü açık yapamıyor.
Ver ben tutarım maşayı.
Yavaş yavaş yavaş.
Bir dakika Ya.
yavaş. Kırdın bütün saçı, kırdın.
Vallahi sağ ol, teşekkür ederim.
Böyle maşa mı olur ya?
Tamam, bitti zaten.
Canım tamam, teşekkürler.
Dünkü.
Teşekkür ederiz canım. Tamam.
Hayır, Gayet güzel oldu.
Bravo, bravo.
Bravo, tamam.
Olmadı mı hocam?
Tamam, teşekkürler. Teşekkürler lütfen.
Gayet güzel oldu.
Teşekkürler.
Dünkü saçıyla aynı.
Kendi yapıyor, kendi yapıyor.
Hayır, hayır.
Bakayım.
Al kardeşim, ben seni de al.
Gel biz maşamızı alıp gidelim.
<laughs> Bakıyor yine.
Sen gözün kapalı da yaparsın, gel.
Gözün kapalı maşa yapmışmış. Efendim gözün kapalı hasır ör o saçı da göreyim ben seni. Ne olacak?
Ne diyorsunuz Adnan Bey, gözü kapalı maşa yapmak aslında çok zor bir iş olmasa gerek değil mi?
Vallahi ben beğendim.
Teşekkür ederim hocam.
Ben beğendim.
Ben de beğendim.
Ben beğenmedim.
Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.